76 model. Ha, burada.
76 model. KG76 naif 10.
Ha, bak gene anlamadığınız bir şey oldu. Bak şurada kod yazar. Bu koddan internetten de YouTube'dan da izleyebilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Bakın bunun ilk fişe takıldığında veya elektrik gidip geldiğinde veya kapağı çok açık kaldığında bu şekilde alarm sesi verir.
Hı hı.
Şurada alarm tuşu var. Buna basıp susturuyorsunuz.
Evet.
Daha sonra 4'e 18 başlar çalışmaya, ayarı yaz kış budur. Değiştirmenize gerek yok. Ama değiştirmek isterseniz de şu dereceye basıp üstünü, tekrar basıp altını, artıdan eksiden değişebiliyorsunuz. Ama ideal her zaman bu. Ne kadar değişirsen o kadar elektrik harcar. Normali bu. Lock tuş kilidi bastığın zaman tuşlar kilitlenir. Silerken tuşları karıştırmazsınız. Süper şoklama, yeni bir şey koydunuz alta veya üste. Bu süpere bastığınızda o bölümü şoklama yapar. 2 saat sonra kapatıyorsunuz. Ama isteğe bağlı, istemiyorsanız yapmıyorsunuz.
Kapatmazsak kendisi kapanıyor mu?
56 saat sonra otomatik kapanır.
Tamam.
Şurada da Eco Fresh Vacation var. Bunu Eco'ya getirdiğinizde çok fazla açıp kapattığınız bir dolap değilse 16'ya 8 daha az elektrik harcar. Ama günlük kullanımda aç kapa fazla yapıyorsanız daha çok elektrik harcar.
Tatile giderken vesaire.
Aynen öyle. Fresh üst kısmı biraz daha soğuk hale getirir. Vacation'da tatil modu. Üst taraf kapanır, sadece alt taraf çalışır. 14'e 18 çalışır. Ama normal ayarı da budur. Değişmenize gerek yok. Buzluğunu normal dolduruyorsunuz. Şurası meyve sebze yeridir. Şurası ileride durursa meyve. İleride durursa meyve, geride durursa meyve sebze karışık koyabilirsiniz. Burada hava almadığı için daha uzun ömürlü olur. Bunlar 0 derecelik bölüm. Et, balık, kahvaltılık bir şey koyduğunuzda 1-2 gün taze saklar. Et balık koyduğunuzda şu kol yukarıda, kahvaltılık koyarsanız aşağıda kalıyor. Bu şişelik. Şişeyi atırdığınız zaman yuvarlanmasın diye. Bu da günlük kahvaltılıktır. Başka bir şey yok dolabın. Dediğim gibi ayarıyla çok işiniz yok. Kullanabilirsiniz bu şekilde.